Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dişçiye gittim. Kanal tedavim oldu. Dişim uyuşturulduğu için şu anda yüzümün bu kısmından tam bu kısmına kadar uyuşuk hissediyorum. Yani o yüzden de zar zor konuşuyorum. Sizin için bir video atayım dedim. Yani böyle ellesem patlayacak yani. Dudağımın bu kısmı olmadı. Bu kısmı bayağı fena. <laughs> Yani dudak dolgusu yaptırmışsınız gibi hissediyorum. İşte arkadaşlar, şimdi annemle ablamın diş çekimi var. Yani dişin çekilecek. Ondan dolayı şey yapıldı. Gittiler. Ben de yalnızım şimdi. Öyle işte arkadaşlar. Dişim de vallahi. Dişim de uyuşuk. Yani dilim, dudağım, bu kısımlarım, gözümün yan tarafı, her yeri, neredeyse her yeri bayağı uyuşuk yani arkadaşlar. Ama ben böyle yalnız kalmayayım, sıkılmayayım diye size video atayım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Videolar devamında gelecek tabii ki. Hangi videolar çekmemi isterseniz yoruma yazmayı unutmayın. Sizi hepinizi çok seviyorum. Öptüm.